Herkese merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? Üstümdeki tişört Vladimir Zelenski'nin giydiğiyle aynı renk. Ama tek ortak yönümüz bu. Hafta sonunuz nasıl geçti? Umarım güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Keyifle, sağlıkla, huzurla. Ben sakin bir hafta sonu geçirmeyi tercih ettim. Sakin bir şekilde size şu anda atacağım videoyu düşünerek hangi konulara değineyim? Hafta sonu işte haber akışları, SPK olayı vesaire hiçbir şeyi düşünmedim. Alıp verdiğim nefese şükretmek dışında hiçbir şey yapmadım. Çünkü çok iyi biliyorum ki şöyle dönüp ardıma baktığımda en kralı 3 gün yaşıyor. Dolayısıyla şu an ve şu andan sonrası var. Arkadaşlar, Tahtakale piyasalarından tekrardan selamlar. Ya bakıyoruz yorumlarda tedirginlik hakim. Ağırlıklı olarak doların kuvvetli bir şekilde geri düşeceği, efendime söyleyeyim bu dolardaki ani geri çekilmenin yurt dışı girişlerle alakalı olacağı vesaire. Ya burada ben son derece netim. Zihnim berrak. Farklı farklı da yorumlar yapıyoruz. Merkez Bankası'nın 100 baz puanlık faiz indiriminin piyasada herhangi bir etkisi olmayacağı vesaire. Şunlar arkadaşlar. Biz seçimleri tek haneli faiz rakamlarıyla gireceğiz. Yani şimdi karmaşa şuradan başlıyor. Ya şimdi para konuşuyoruz arkadaşlar. Hocam sen işte nasıl bir yaşam tarzı sürüyorsun? Bize biraz ilham verir misin? Hayattan keyif almak için ne yapabilir? Ya bunun tek bir çaresi var. Benim burcum akrep. Çok derin düşünürüm. Bu aşırı derecede derin düşünmenin de bana kattığı ve götürdüğü şeyler var. Analitik olduğuma inanıyorum. İnsan ilişkilerinde sosyal anlamda kuvvetli olduğuma inanıyorum. İkna kabiliyetimin yüksek olduğuna inanıyorum. Ama bu insan ilişkileri için geçerli. Doların yüksel dediğimde yükselmeyeceğini, düş dediğimde düşmeyeceğini biliyorum. Doların hangi şartlarda düşeceğini, hangi şartlarda yükseleceğini biliyorum sadece. O yüzden ara ara sohbet moduna da geçeriz. <laughs> Seyahat halinde tatlı tatlı videolar da atarız.
Ya artık yaz bitmeye başladı. Havalar yavaş yavaş serinleyecek. Günler kısalacak. 1 kilogram hamsi 100 lirayı geçecek. 1 kilogram domates 50 liraya bulunmayacak. Dolayısıyla konut fiyatlarında düşüş, otomobil fiyatlarında düşüş beklemiyorum arkadaşlar. Mal ve hizmet fiyatlarında yükselişlerin artarak hızlanacağını kanaat getirdim. Bunun için temel sebeplerimi makro mikro ölçekte, iktisadi anlamda, temel analizlerimde çıkarttığım sonuçlar neyse bunları zaten sizinle paylaşıyorum. Her şeyden önce beni 50.000 aboneye taşıyacak olanlar sizlersiniz. Yeni denk gelen arkadaşlar, size tüm samimiyetimle tek bir şey söylüyorum. Ben bir temel analistim. Teknik olarak rakamlara bakıp bazı çıkarımlar yapabilirim. Mesela videonun başlığındaki %118 dolar halayı. Ama bu net bir rakamdır. 52 hafta ortalamada dolar kurunun getirdiği kar oranıdır. Borsa tarafında ben nötrüm. Borsada illaki kuvvetli yükselişler gelecektir. Fakat bu güven ve istikrarlı olur. Hem dolar TL'de pozitifim hem de bunun akabinde borsa tarafında full negatifteyim arkadaşlar. Zaten son 3-4 gündür ülke genelinde malum biliyorsunuz SPK ile ilgili vesaire ile ilgili Sayın Sedat Peker'in de yapmış olduğu açıklamalar falan. Biz tabii olayın ekonomi boyutunu yorumluyoruz. Dolayısıyla SPK'daki bu olayların da borsa tarafında bir negatif etkisi olur mu diye sadece o soru gelir büyük ihtimalle. Cevabım evettir. Onun dışında temel analizimizi işte bu güven ve istikrara dayandırıyoruz. Yani her şeyde olduğu gibi teknik analiz bir yerde tıkanır, temel analiz ve öngörüler devreye girer. Dolayısıyla dolarda bu sefer ters bir halay olacak. Yani şöyle bir yorum yapalım. Borsa tarafını kapattık. Şimdi daha iyi anlamışsınızdır neden hep negatifim. Banka endekslerine lütfen dikkat edin videomu. Ciddiye alanların şu anda bence biraz daha mutlu olduklarını düşünüyorum. Sadece bunu söyleyebilirim. Sonuç olarak ne dedik? Şöyle dönüp arkana baktığında en kralı 3 gün yaşamış. Tahtakale piyasalarında şu anda fiziki tarafta dolar 18.50-70 bant aralığında satılmakta. Ekranda da 18, 19, 18, 15 bant aralığında görünmekte. Tabi mobil tarafta siz bu fiyatlara ne dolar ne de işte sterlin serbest piyasada Tahtakale'deki fiziki ve dijital piyasalar. Büyük resimde ne görüyoruz arkadaşlar? Bunu da söyleyelim. Bu arada Arkadaşlar, benim videolarımı, benim doğallığımı, Zelenski ile tek ortak yönümü şu üstümdeki <laughs> tişört. Yani bakın burada da bir mesaj var aslında anlayana. Aboneliklerimizi yapalım. Bildirimlerimizi açalım. Olay her zaman bu abone sayısı 300 bin, 500 bin olanların dediği gibi ilerlemiyor. Çok sayın bir hocam var. Ben kendisine ve fikirlerine son derece saygı duyuyorum. Lakin emlak tarafında Atilla hocamla ayrışıyorum. Ben emlak ve konut fiyatlarının mevcut konjektürde hem bu hükümet hem de bundan sonra gelecek hükümet döneminde de negatif değil pozitif yön, yukarı yön fiyatlanacağını inanıyorum. Bunun faizlerle alakalı olmadığına inanıyorum. Politika faizlerinin <coughs> görece çok yüksek rakamlara 24-28 bantlarına çıkartılacağını, belki 30'lara bulacağını, fakat enflasyonun çok zor düşeceğini, enflasyonun %20 ve altına düşmesi için en az 4-5 sene geçmesi gerektiğini, ne kadar istikrar olursa olsun, ne kadar dış parasal tarafta döviz girişi olursa olsun, kurlardaki bu düşüşlerin mal ve hizmet fiyatlarına aynı ölçüde yansımayacağını, TL'nin güçlense de asgari ücretle çok kuvvetli zamlar yapılacağını, emeklilik ve emeklilikte yaşa takılanlar burada kuvvetli hareketlenmeler olacağını, kısaca yeni iktidarın kucağında büyük bir enflasyonu yukarı yönde itecek adımlar olacağına inanıyorum. Mal ve hizmet fiyatlarında uluslararası anlamda Fed'in para politikalarında hepimiz görüyoruz. Çok sert arz yönlü baskılama yoluna gidiyorlar. Joe Biden'ın bu saatten sonra seçim kazanamayacağını artık herkes kabul ediyor. Joe Biden belini doğrultamıyor. Bir taraftan sağlığıyla alakalı, bir taraftan da ekonomik yönde sıkıntıları var. Petrol fiyatları 100 dolar Brent tarafında. Bu 15-20 dolarlık düşüşlerinde geçici olacağını düşünüyorum. Doğalgaz vadeli işlemlerde kontratların, Eylül kontratlarının yeni rekorlarla açılacağını zaten söylüyorum. Bu konuda benim WTI tarafında ham petrolde 94-93, Brent petrolde 100-110 bant aralığında kısada beklediğim rakamlar var. Enflasyonu düşürmek sadece faiz artışlarıyla olmuyor. Ayrıca Birleşik Devletleri'nde şu anda ciddi anlamda resesyonun stagflasyon ortamına dönüşeceğini, FED Başkanı Jerome Powell'ın gerçekten çaresiz kaldığını ve ne pahasına olursa olsun enflasyonu düşürmek için mücadele edeceğini görüyoruz. Dolayısıyla hem FED Başkanı'nın yapmış olduğu açıklamalar, hem Amerikan piyasaları, hem doların endeks bazında güçlenmesi, hem içeride faiz indirimlerinin, hem de Eurobond ve 10 yıllık tahvillere geldiğimizde arkadaşlar çok büyük bir garabet görüyorum. 12'ler, 13'ler 10 yıllık tahvil faizlerindeyken biz Eurobond tarafında dolar getirenlere %10 faiz veriyoruz.